Ne, nerede?
Evet, bugünkü konseptimiz yangın. <laughs> Daha doğrusu ikinci konseptimiz diyelim.
Bu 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 yangın ne oluyor?
Ee, iki gündür Kerem kıyafetleriyle uyumlu bir oyuncak seçmişti. Bu sefer ben oyunla uyumlu bir kıyafet giydirdim açıkçası ona. Aa Efe'cim beni ıslatıyorsun. Hayır, sadece onu ıslatma.
Hadi yangınları.
Yangını söndürmen lazım. Evet, bravo. <laughs> Evet, damlalık kullanıyoruz.
Hala sönmediler.
Fıs fıs kullanıyoruz. Biraz evimiz ıslanıyor maalesef.
Ben de biraz fıs fıs kullanabilir miyim?
Tabii değiştirerek kullanabilirsiniz. Efe'cim sen birazcık damlalıkla söndür yangını.
Hayır.
Efe beni ıslatıyorsun. Çok ıslanıyorum. Yapma lütfen.
Efe birazcık da ben onunla söndürmek istedim.
Şurada bir tane yangın arabamız var.
Ama çok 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 yangın var.
Şöyle yazılarımız
Ben de onunla yapayım işte.
Pıtı
var,
Ben hızlı
pıtı
kağıtlarımız.
söndürürüm.
pıtı pıtı
Ben.
Bunlar binalarımız.
pıtı pıtı.
Şöyle küçük bir oyuncağımız vardı. Onu da ekledik. Bir tane Legomuz vardı. Onu da ekledik oyunumuza.
Bekle biraz ben de sıkayım.
Efe'cim. Efe beni ıslatmamalısın. Hayır. Heh, evet, sadece yangını söndür. Bravo. İtfaiyeci Efe iş başında. Bir tane... Ah! Olmaz. O zaman da koltuğumuz ıslanır. Senin sadece binaları kurulaman gerekli. Ay, ıslatman gerekli. Özür dilerim. Daha doğrusu yangını söndürmen lazım.
Bam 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 ben ıslattım.
<laughs> Evet. Efe'cim beni ıslatıyorsun bak. Lütfen, çok ıslandım. Çok üşüyorum.
Gelsene.
Güzel mi? Beni değil, bizi, bizi değil, bizi ıslatma. Koltukları yıkamak zorunda kalacağız böyle yaparsan.
Islattım ki.
Islatıyorsun. Hatta şöyle arkasında Efe'nin kestiği kağıtları yapıştırdık. Orada da yangın var. Tabii ev bir miktar ıslandı. Ama temizleriz. İtfaiyeci yangını söndürebildiniz mi acaba? İtfaiyeci Kerem, yangını söndürebildiniz mi acaba? Yangın söndü mü?
Ay.
Ah, gözüne mi geldi su?